Cumhuriyet tarihimizin iki önemli aydınlanma hareketinin çıkış noktası vardır. Bu aydınlanma hareketinin bir tanesi Hasan Ali Yücel'in Milli Eğitim Bakanlığı sırasında kurmuş olduğu tercüme bürosu ile dünyanın önemli edebiyat eserlerinin, klasiklerinin Türkçe çevrilmesi birinci meseledir. İkinci mesele de 17 Nisan 1940 tarihinde bir yasayla köy enstitülerinin kurulması meselesidir. İsmail Hakkı Tonguç'un önderliğiyle Türkiye'nin hemen hemen bütün büyük bölgelerinde birer köy enstitüsü açılmıştır. Bu açılma aslında var olan bir enstitülerin açılmasıyla ilgili değil. Bildiğimiz gibi gene bu köy enstitülerinin içerisinde öğretmenleriyle, öğrencileriyle var olan köy enstitülerinin binalarının yapılması, işliklerinin yapılması, bütün çalışma alanlarının vücuda getirilmesi aslında benim yaparak öğrendiler dediğim şekliyle yoksul köy çocuklarının ilkokulu bitirdikten sonra köy enstitülerine giderek oradaki aldıkları eğitimle beraber gene kendi köylerine dönerek hem öğrendiklerinin hayata geçirilmesi, hem köyün kalkınması, hem onların tarımdan hayvancılığa, hayvancılıktan yapıcılığa kadar, arıcılıktan tutun elma aşılamasından bitki aşılamasına kadar giden öğrendiklerinin köyde de hayata geçirecekleri bir yapı aslında köy enstitüleri. Şimdi bununla beraber Türkiye'nin düşünsenize varacağı yeri hem eğitim açısından bakıldığında hem köylerden eğitimin yapıldığı, köydeki eğitimle beraber de aynı zamanda üretimin de geliştirilerek sürdürüldüğü ve insanların ürettikleri ve köylerinde kalarak başka bir dünyanın kapılarının açıldığı bir yapıdır aslında köy enstitüleri. Çocukların özgüvenini yüksek tutarak kendilerinin de bir birey olarak yaşları ne olursa olsun okuduklarını bir kere kütüphanelere gittiklerinde okudukları, öğrendikleriyle beraber eleştirel bir bakışla da yapılan işlerle ilgili farklı gördükleri, eleştirilecekleri şeyler varsa büyük bir cesaretle çıkıp onları eleştirilerini söyleme haklarını yaratmışlar. Şimdi düşünebiliyor musunuz? 1940'lar, 1940'lı yıllarda daha henüz ilkokulu bitirmiş, henüz 11, 12, 13 yaşlarındaki çocuklar çıkıp müdürlerini, müdür yardımcılarını, öğretmenlerini davranışlarından dolayı eleştirebilir durumdalar. Şimdi bu çocukların müthiş bir özgüveniyle beraber yetişmelerini ve onların aslında bir birey olarak da kendilerinin daha söz haklarının olduklarını bir eğitimin içerisinde bütün bunların sağlayan bir yapıyla beraber başka bir noktaya gitmiş zaten eğitim. Aldıkları derslere baktığımızda kütüphaneleri kullanımla beraber kendilerinin ufuklarının geliştirilmesi ve aydınlanmanın aslında beşiği olabilecek olan o kütüphanelerle beraber başlayan ve Türkçe öğretmenleriyle okuduklarını tartıştıkları, okuduklarını hayata geçirdikleri, sadece bunlar yetmemiş.
Bir de çocukları yazmaya, şiir yazmaya, öykü yazmaya özendirmeleriyle beraber aslında başka bir yola da sokmuşlar çocukları. Yazdıkları şiirlerle, öykülerle Türkiye'nin önemli dergilerine, kendi içlerindeki dergilerine, Türkiye'nin gene önemli dergilerine gönderdikleri şiirlerle hatta edebiyatçıların ilgilerini çekmeye başlamışlar. Şimdi bu aslında bir aydınlanma hareketinin temel taşları o bütün köy enstitülerinin bulunduğu her bölgede ateşler yakılmış. Kars'ın Cilavuz'dan bizim Trakya'nın Kepirtepe'sine, İvriz'den Gönen, Isparta'nın Gönen'ine kadar bütün o köy enstitülerinin yarattıkları yapı içerisinde öğrenciler hem eğitim görmüşler, hem öğrenmişler, hem öğrendikleriyle beraber okumuşlar, aydınlanmışlar ve kendi köylerine geriye gittiklerinde de öğretmen olarak vermeleri gereken şeyi kendi çocuklarına, kendi köylülerine hem çocuklarını eğitmek hem de oradaki üretimin geliştirmesini sağlamışlar. Peki bütün bunlarla beraber aslında nasıl bir çatışmanın da içine girmiş Türkiye? Aynı zamanda karanlık orta çağın anlayışlarıyla beraber Türkiye'nin yapamadığı toprak reformuyla beraber toprak ağalarının imamlar üzerinden yürüttüğü ve işbirliği içinde yürüttüğü o sömürü düzenine bir biçimde de doğuda, Güneydoğu Anadolu'da da daha çok baş kaldırdıkları, kendi yerlerinde de varsılların, eşrafın yapmaya çalıştığı şeylere de karşı çıktığı o köyün daha iyi üretmesi, daha insanca yaşaması için gerekli olan her türlü şeyin mücadelesini vermeye başlayan bir öğretmenden söz ediyoruz. Bu aydınlanma hareketinin getirdiği yapıyla beraber köylere dağılan ve her tarafta ışık saçmaya çalışan öğretmenlerle ilgili bütün mücadelenin arkasında ve sekteye uğratılarak köy enstitülerinin kapatılması dönemi ne yazık ki yanlış bilinen bir şeydir, doğrudur. Cumhuriyet Halk Partisi döneminde bu karar veriliyor ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarı zamanında İsmet Paşa önce Hasan Ali Yücel'i görevden alıyor. Daha sonra İsmail Hakkı Tonguç'u görevden alıyor ve köy enstitülerindeki ne kadar ilerici, aydınlanmacı öğretmenler, bilgeler varsa onlar yavaş yavaş kızağa çekilerek işlerinden uzaklaştırılıyorlar. Hatta aslında Cumhuriyet tarihiyle beraber Mustafa Kemal'le düştüğü büyük fikir ayrılığından dolayı Kazım Karabekir'i İsmet Paşa Mustafa Kemal'in ölümünden sonra bir nevi tenzili rütbe olarak gösterdikleri şeylerden dolayı tekrar siyasetin içine sokup meclis başkanlığına kadar getirildikleri Kazım Karabekir'le dönemin Genelkurmay Başkanı Fevzi Çakmak'ın ve başka Doğu Anadolu'nun en büyük toprak ağalarından olan Kinyas Kartallar, gene Orta Anadolu'nun çok büyük toprak ağalarından olan Emin Sazaklar'la beraber birlikte köy enstitülerinin kapatılması ile ilgili çok ciddi mücadeleler vermişler. Bu mücadelenin sonunda da başarıya da ulaşmışlar.
İsmet Paşa döneminde köy enstitülerinin yavaş yavaş eski halinden uzaklaştırıldığı bir dönem içerisine girmiş. Elbette Demokrat Parti zamanında kapatılmış ama bütün bunların adımların atılması Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarı zamanında olmuştur. Kazım Karabekir'in özellikle Hasanoğlan Yüksek Köy Enstitüsü'ne gittiğinde oradaki çocukları çektiği sorguların kayıtlarını okursanız aslında nasıl bir öfkenin, nasıl bir düşmanlığın içerisinde olduklarını, nasıl bir Türkiye'nin gelişmesinin, Türkiye'nin aydınlanmasının, Türkiye'nin başka bir çehreye doğru götürecek olan köy enstitülerinin kapatılması meselesinin bu tarihi sonuçlarıyla yüzleşmemiz gerekir. Bugün Kurtuluş Savaşı'nın kahramanları adı altında her birimizin saygı duyduğu bu komutanların Türkiye'nin gelişmesine ve Türkiye'nin aslında makus tarihinin değişmesinin önünde nasıl engel olduğunu görmezden gelmememiz gerekiyor. Bununla yüzleşmemiz gerekiyor. Bunu siyasetçilerimizin de yüzleşmesi gerekiyor. Köy enstitülerinin bugün neden ihtiyacı olduğunu savunacak olan insanlarımızın da bununla yüzleşmesi gerekiyor. Benim gördüğüm köy enstitüleriyle beraber oradan yetişmiş olan Fakir Baykurtlar, Mahmut Makallar, Talip Apaydınlar, Dursun Akçamlar, bizim Kepirtepe'nin yetiştirdiği ve Trakya'nın gururu olan Mehmet Başaranların yarattıkları rüzgar edebiyatıyla beraber başka bir noktaya getirmiştir. Bugün dünya edebiyatına 18-19 dile çevrilmiş olan Bizim Köy 1950'de ilk yayınlandığında unutmayalım, seçim dönemine giderken CHP hükümetinin valileri tarafından da Mahmut Makal tutuklanmış, hapse atılmış. Bir yanlışlıkla atıldığı söylense bile 1-1,5 ay hapiste kalan Mahmut Makal hapisten çıktığında seçimleri kaybeden Cumhuriyet Halk Partisi'nin yerine iktidara gelen Demokrat Parti'nin Cumhurbaşkanı Celal Bayar tarafından köşke davet edilmiş. Ben bütün bu önemli büyük yazarların kitaplarını yayınlamış bir yayıncı olarak Mahmut Makal'la Talip Apaydın'la sohbet edebilme şansını yakaladım. Onlarla bütün bu köy enstitülerinin makus talihinin ne şekilde değişeceğiyle ilgili inanılmaz engin bilgilerini onlardan dinledim. Bütün bunları anlatırken hem söyleşilerde anlatırlarken hem birebir sohbetlerimizi anlatırken bu yoksul hanelerinden gidip köy enstitülerinde nasıl insan olduklarını, nasıl kendilerinin yetiştiklerini, nasıl kişisel gelişimlerinin etkili olduklarını anlatırlarken gözleri dolu dolu olan Talip Apaydın'ı hiç unutmuyorum. Nasıl bir öfkeyle kendi üzerlerine çullanıldıklarını, bunlara karşı nasıl mücadele ettiklerini anlatan Mahmut Makal'ın direncini hiç unutmuyorum. Bugün aslında bir nostaljik köy enstitülerini anma döneminin dışında bütün aydınlarımıza ve bütün insanlarımıza düşen bir görev var ki o görev de şudur. Bugün köy enstitülerinin tekrar hayata geçirilmesiyle ilgili birebir geçirilemese bile oradaki esas ana ilkeler olan öğrenerek, yaşayarak, yaparak öğrenme fikrinden yola çıkarak bugün yeni bir model olarak unuttuklarımızı hatırlamak adına köy enstitülerinin tekrar hayata geçirilmesiyle ilgili mücadele etmeliyiz. Ve bugüne düşen görevlerden bir tanesi de mutlaka ve mutlaka önce unuttuklarımızı hatırlamalıyız. Köy enstitülerinin bu ülkeye getirdiği değerler neyse o değerlere sahip çıkmalıyız. Ve köy enstitüleri yazarlarımızın yazdıkları anıları, çok önemli bulduğumuz, değerli bulduğumuz anıları mutlaka okumalıyız. Mehmet Başaran'ın Mehmetçik Mehmet'i ile beraber Özgürleşme Eylemi Köy Enstitüleri kitabı ile beraber Talip Apaydın'ın Köy Enstitüsü Yıllar anılarını, Mahmut Bakal'ın Bozkır'daki Kıvılcım Köy Enstitüler kitabını, Unutulmaz Köy Enstitüleri'ni yazan Fakir Baykurt'un Öz Yaşam Öyküsü'nü mutlaka ve mutlaka okumanızı öneririm. Fakir Baykurt'un Özüm Çocuktur kitabıyla beraber aslında 1930'ların, 1940'ların Türkiye'sinde nasıl yoksulluklar içerisinde, nasıl yokluklar içerisinde insanların hayatta kalmaya mücadele ettiklerini, küçücük bir çocuğun nasıl mücadele ederek köy enstitüsünde kendisini bulduğunu, ondan sonra Kavacık Köyü öğretmeninde bir köy öğretmeninin yaşadıklarını ve topluma aydınlanmak için nasıl çırpındığını, köşe bucak Anadolu'da nasıl Anadolu'da görev yaptıklarını, hangi zorluklarla görev yaptıklarını, nasıl baskılarla karşılaştıklarını, bir TÖS vardı da bir öğretmen örgütlenmesiyle Türkiye'nin nasıl öğretmenlerinin o dönemlerde yüz binlerce kişiyi bir arada toplayıp yüz binlerce öğretmeni örgütledikleri ve Türkiye'nin aydınlanması için 60'lı yıllarda nasıl mücadele ettiklerini, o mücadeleye karşı o dönemin başbakanlarının ve hükümetlerinin onları Kayseri'de bir sinema salonunda yakmaya çalışmalarının aslında Sivas'ın ve Çorum olaylarının habercisi olduğunu unutmamamız gerekiyor. Fakir Baykurt'un öz yaşam öyküsü aslında Türkiye tarihinin bir nevi gayri resmi tarihi gibi olarak algılıyorum ben. Onun için de buradan bütün köy enstitülü sevenlerine ve geçmiş dönemi doğru anlamak için, köy enstitülerini doğru anlamak için de Fakir Baykurt'un öz yaşam öyküsünün demin söylediğim diğer yazarların kitaplarıyla beraber mutlaka okunmasının bir görev gibi düşünüyorum, bir görev gibi alıyorum ve demin söylediğim mutlaka köy enstitülerinin nostaljik anmalarının ötesinde bugüne nasıl taşıyabiliriz konusunda da kafa patlatmaya ve bununla ilgili öneriler getirmeye siyasetçilere, siyaset içinde olan insanlarımıza bunları anlatmamız gerektiğini aslında sihirli kelimemizle unuttuklarımızı hatırlamak için değil, geçmişte yapılanları bugüne nasıl taşırızın formülünü bulup siyasetçimize de topluma da bunu anlatmamız gerektiğini söylüyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Bana bu fırsatı verdiğiniz için Kepirtepeliler Vakfı'na da çok teşekkür ediyorum. Bir Trakya çocuğu olarak da yaptığınız çalışmaları takdirle karşılayıp sizleri takip etmeyi de her fırsatta bir görev olarak kabul ediyorum. Saygılar sunuyorum.